Ben Abdülvahap Irmak, Mardin Ekoloji Derneği'nin e, kurucu üyelerindenim. İşte daha önce endüstriyel tarımı da bahsettiğimiz gibi işte bu kanallarımız da endüstriyel tarımın araçlarından birer tanesi. Yani endüstriyel tarıma su taşıyan kanallar. Şimdi bu kanalların şimdi şey olarak düşündüğümüz zaman, yani bu kanallar tamam, ben kendim bencil olarak bencillik yaparsam bir ihtiyaçtır. Güzel bir şeydir. Bu kanalların bize artıları vardır. Mesela benim de babam bir çiftçi. Araziyi sulayacağız. En azından TEDAŞ'ın elektrik faturalarından kurtulacağız diye bakıyoruz. Ama diğer yandan baktığımız zaman da şimdi akış aşağı nehirlerde, yani bu akış aşağı ne var? Suriye var. Ondan sonra Bağdat'ta bu Fırat ve Dicle Nehri birleşiyor. Mezopotamya dediğimiz ovanın oluştuğu yerde birleşiyor. Sonra Basra Körfezi'nde denize karışıyor. Yani ta Basra'ya kadar burada insanların hakkı var. Biz bu haklara riayet ediyor muyuz? Saygı gösteriyor muyuz? Birinci sorgulamamız, yani bir birey olarak sorgulamamız gereken budur. Bu nehrin yatağını biz değiştirirken oradaki yaşayan canlı formlarına biz bir etkimiz oluyor mu? Zararımız oluyor mu? Onların hayatını tehlikeye atıyor muyuz? Ya da barajın, barajla Atatürk Barajı'ndan çünkü bu su geliyor. Şimdi milyonlarca, milyarlarca metreküpü biz bir yerde tuttuğumuz zaman suyun içindeki mineraller, içindeki organik yapılar, mesela balığın dışkısı, oradaki diğer canlıların dışkıları, ölen balıkların e, atıkları, bunlar hepsi suyun içine karışıyor. Su doğal bir, yani nehir doğal bir gübre görevi görüyor. Şimdi biz bunu bir barajda beklettiğimiz zaman bu su çökme meydana geldiği zaman bu suyun kalitesi düşüyor. Bunu sorgulamamız gerekiyor.
Bu su hani kanal üzerinden tartışacak olursak bu kanalı biz yaptığımız zaman bu kanalın kimlere artısı olacak? Bu kanaldan kimler faydalanacak? Bu kanalda gerçek kazananı kim olacak? Yani şimdi mesela vatandaş, e, toprak sahipleri, arazi sahipleri TEDAŞ'la boğuşuyorlar. Elektrik problemleriyle cebelleşiyorlar. Şimdi eğer burada bir doğal bu su bize geldiği zaman maliyeti bize külfeti ne kadar olacak? Zaten gördüğünüz kadar devasa masraflar, devasa yatırımlar, çok büyük projeler. Zaten GAP Barajı ilk yapıldığında, GAP projesi ilk yapıldığında dünyanın en büyük projelerinden biri diye geçiyordu. Yani şimdi bu e, ilk elektrik zaten daha önce belirttiğimiz gibi ilk elektrik üretimini yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır hayata geçirmişler. Su verme kısmını niye bu kadar geciktirdiler? Bunu zaten burada bir çiftçinin öfkesi var. Diyor ki siz bin dokuz yüz doksan ikide bu suyu bize getirecektiniz. Niye otuz yıl beklediniz? Böyle bir kızgınlık, öfke var. Ama suyun geleceği şu an netleşti gibi. Yani su gelecek. Şimdi biz bu suyu arazilerimizi suladığımız zaman bizi neler bekliyor? Bu sudan ne kadar randıman alacağız? Bu suyun bize artıları ne olacak? Bize katkıları ne olacak? Bunları düşündüğümüz zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Yaklaşık iki yıl üç yıl önce sulama birlikleri lağvedildi, D S Y'ye bağlandı. Şimdi sulama birlikleri çiftçi örgütleriydi. Doğrudur, yönetilemedi. Çiftçi birliklerini, yani çiftçiler örgütlenemedi. Su birliklerinin başkanları bunu kötü art niyetli kullandılar. Yani şimdi her şey yani görünen köy kılavuz istemez. Şimdi kalkıp da e, şapkamızı önümüze koyup doğru değerlendirmeler yapmamız lazım. Yani biz bir e, sulama birlikleri, Türkiye'deki hemen hemen tüm sulama birlikleri sürekli e, kendilerine çalıştılar. Çiftçilerin e, altyapı ihtiyaçlarını güncellemediler, çiftçinin taleplerine bakmadılar. Çiftçiler de sürekli bu benim yakınımdır, bu benim falan kesimdir, ahbabımdır şeyiyle, zihniyetiyle sulama birliklerini seç, seçtiler. Başkanlar sürekli aynı kişilerdi. Böyle olunca sulama birliklerinin sürdürülebilir olmadığı kanaatine varılıp D S Y'ye bağlandı, devlet su işlerine bağlandı. Tabi burada kabahat yine bizim. Örgütlü bir yapımız olmaması, ortak yaşamı içselleştirmememiz bize e, bugün sulama birliklerinin kapanmasının e, en büyük nedenlerinden birisi olarak önümüze çıkıyor.
Burada da artık bunu artık çiftçi öğrenmesi lazım. Çiftçi örgütlenmedi mi endüstriyel tarımla mücadele edemez. Çiftçi örgütlenmedi mi büyük sermayedarlarla baş edemez. Büyük tüccarlarla baş edemez. Burada çiftçinin örgütlenmesi öne çıkıyor. Sulama birliklerinden e, kapanmasından hemen sonra su kanunu taslağı vardı. Suyu işte şirketlere peşkeş çekecekler. Şirketler bize bu suyu satacaklar. Biz daha TEDAŞ zulmünden kurtulmamışız. Daha TEDAŞ'ın e, kafasına göre kestiği faturalar, yani öyle çiftçilerin beyanları öyle. Düzensiz faturalar. İşte birisine damlama sulama var, birisine salma sulama. Bakıyorsun ikisine de aynı fatura geliyor. Yani dekara bazlı sulama ezbere kesiliyor. Öyle anlaşılıyor. Bu beyanatlara göre biz baktığımız zaman e, biz daha TEDAŞ'tan kurtulmamışız, suyu da mı bir şirkete verecekler? Yani daha biz bir beladan kurtulmadık, başka bir belaya mı gireceğiz? Bunlar tabii çiftçilerin yaşadığı çelişkiler. Şimdi zaten şu an bu kanal yapılmış. Bu kanal yaklaşık yüz seksen yüz doksan kilometre. Şimdi bu kanalın e, boylu boyuna genişliği şu an yirmi metreden fazla, yani yirmi metreye yakın bir kanalımız var. Şimdi bu kanal boydan boya üstü açık. Bunun üzerine güneş enerjisi panelleri yapılabilir. Buharlaşmayı engellemek için enerji üretilebilir. Enerji açığı bu kadar göz önündeyse yapılabilir. Tarımsal araziler e, ne kadar kıraç arazi dahi olsa e, ağaç ekimiyle e, tarıma kazandırılabilir. Mesela o araziler kullanacağım, buralar kullanılabilir. Bunlar alternatif projeler üzerinde düşünülebilir. Ondan sonra hükümetlerin artık ciddi ciddi tarım politikalarını gözden geçirme zamanı geldiğini görüyoruz. Çünkü her şey iç içedir. Sadece bir kanal yaptım, su verdimle de bitmiyor. Çiftçi üretime nasıl katmamız lazım? Üretim desenini nasıl farklılaştırmamız lazım? Dışa bağımlılığımızı, yani e, Türkiye daha önce övünüyordu. Ben dışa bağımlı, tarımda dışa bağımlı değilim. Şu an bir saman bile ithal ediyoruz. Biz e, buğday ihraç eden bir ülkeydik. Buğday bile ithal ediyoruz. Temel gıda, orta sınıf ve alt sınıfın temel gıdamız olan buğdayı artık ithal eden noktaya gelmişiz. Şimdi burada bütün S T K'lar ile kamu kuruluşları ile ortaklaşma gerekiyor. Çiftçi örgütleriyle ortaklaşmak gerekiyor. Çiftçilerin neyin zarar, neyin fayda olduğunu anlatmak gerekiyor. Sadece mesele bir kanaldan ibaret değil. Sadece ben kanal yaptım gitti demekle de olmuyor. Bu kanallardan insanlar nasıl istifade edecek? Bu kanallardan çiftçi nasıl kalkınacak? Yoksa yine çiftçi eskisi gibi, TEDAŞ'taki gibi üretecek, TEDAŞ'a borcunu verecek, sulama şirketine faturasını ödeyecek, ondan sonra gübreye fatura ödeyecek, ondan sonra e, tarımsal e, modernizasyonu için sürekli para harcayacak, sonra elde var sıfır. Çiftçi kendini zar zor geçindirecek. Sürekli borçlu olduğu için de sürekli üretme ihtiyacı duyacak. Çünkü borcu borçla kapatacak. Sürekli bir kısır döngüye girecek çiftçi. Çiftçiyi bundan çıkartmamız lazım, kurtarmamız lazım. Çiftçi örgütlenmesini aktifleştirmemiz gerekiyor. Çiftçilerin dayanışmasını artırmamız gerekiyor. Çiftçiyi kalkındırıcı politikalar ortaya atmak gerekiyor. Burada da sadece sivil toplum kuruluşları ya da dernekler, vakıflar, sendikalar, kurumlarla tek değil. Devletin yani hükümetin artık burada ortak bir e, karar mekanizması kurması lazım. Ortak bir hayat, e, yani sonuçta burada bir çiftçi üretemezse herkesin tabağındaki lokma eksilecektir. Ben on lokma yiyorum, benim lokmam sekize düşecek. yüz lokma yiyenin e, lokması seksene düşecek. Herkes eşit oranda düşecek ama kendi gücüne göre düşecek. E burada yine ezilen en düşük e, ekonomik olarak e, yeteri, yeteri e, geçim kaynaklarının altındaki halk ezilecek yine. Bunlar için politikaların türetilmesi gerekmektedir. İnsanlar artık her şeyi e, gözden çıkartıyor. Diyor ki yeter ki kazanayım. Şimdi yeter ki kazanayım dediğim zaman da her şeyi tüketmeye başlıyoruz. Her şeyi tükettiğimiz zaman da bir yerde iflas e, olmuş oluyor. Tabi burada sürdürülebilirlik devreye giriyor. Burada mesela sürdürülebilirlik tanımı kapitalist bir söylemdir. Burada bir şeyi devamlılık hale getirir. Yani ben sömürüyorum ama bunu belli bir alana kadar sömüreyim. Maden yataklarımızda bu böyledir, ormanlarımızda bu böyledir, su kaynaklarımızda bu böyledir. Bakıyorsun suyu sermayeye şey yapıyorsun. üç yıl önce, beş yıl önce ya da çok geniş bir anlam diyelim on beş yıl önce hiç kimse kapalı pet şişede su içmiyorken şu an herkes e, pet şişe içmeye başlıyor. Musluktan artık su içmemez hale geldik. Mardin'in bütün ilçelerinin musluklarının suyu içilebilirken kimse musluktan su içmiyor. Kapalı su içiyor.
Bu da e, artık suyun bir metaya dönüştüğünün, suyun ticarileştiğinin en büyük ispatlarından biridir. Zaten bu su kanunu üzerinde de e, hükümetin çalışmaları var. Suyu şirketlere TEDAŞ gibi peşkeş çekip suyu vergilendirmek. Bu konuda da birlikler hepsi D S I'ye bağlandı. İşte birliklere dediler, su birliklerine dediler ki siz suyu yönetemiyorsunuz, biz yöneteceğiz. Şimdi devlet de ne yapacak, D S I de ne yapacak devlet su işleri? Diyecek ki benim buna zaman ayıracak zamanım yok. Ben bunu A şirketine, muhakkak ki bunlardan beşli çete dediğimiz şirketlerden biri gelecek, alacak suyu bize parayla satacak. Yine bu suyu istediğimiz gibi rahat bir şekilde kullanamayacağız. TEDAŞ belası gibi yine bize bir şirketi bela edecekler. Biz bunları biliyoruz. Çiftçi daha farkında değil. Çünkü her zaman e, seni öyle bir hale getiriyor ki her zaman senin kıt kanaat geçinmen gerekiyor. Senin refah düzeyinin belli bir aşamaya gelmemesi gerekiyor. Her zaman bir fren etkisi var. Her zaman birinin seni frenlemesi lazım. Çünkü ben burada kalkınırsam, refah düzeyim artarsa, konforum artarsa daha medenileşeceğim, insanlarla diyalogum olacak, hırsım olmayacak, insanlarla alışveriş ticaretimde e, ödemelerime sadık kalacağım. Bu da ne olacak? Toplumun refah düzeyinin artmasına şey olacak. Neden olacak? E, refah düzeyi artınca da insanlar o konfordan vazgeçmemek için tavizler verecek. E ne oluyor? Sürekli toplumu gergin tutmak gerekiyor. Sürekli toplumu kontrol altında tutmak gerekiyor. Sürekli bir merkeze muhtaç etme anlayışı görüyoruz biz bunda. O yüzden yani biz sadece böyle bir kanal üzerinden bir e, su gelsin mi gelmesin üzerinden yorumlama yaptığımız zaman sadece bunu çiftçilik gözüyle bakmamak gerekiyor. Bunu endüstriyel tarım üzerinden bakmak gerekiyor. Bunun sosyolojik etkilerine bakmak lazım. Bunun siyasi etkilerine bakmak lazım. Bunun politik etkilerine bak- bakmak lazım. Bu bize ne getirir, ne götürür? Bunu tek taraflı bir çerçeveden bakmamak lazım. Yani geniş çerçevelerden baktığımız zaman artılarının yanında eksileri de çok bariz görünüyor. Bunların hepsini değerlendirerek hareket etmek lazım. En büyük e, eksiğimiz olan çiftçi örgütlenmesini, burada çiftçi örgütlenmelerini, çiftçi örgütlenme ağlarını oluşturmamız gerekiyor. Bu da en çok işte e, yerel çiftçilerin beraber hareket etmesi, birbirine tahammül etmesinin, e, artık birbirimize tahammül etmemiz gerektiğinin farkına varmamız gerekiyor. Biz birbirimize tahammül etmezsek büyük tüccar gelir, senin ürününü yarı fiyatına alır, seni sömürür, sen de böyle bakarsın. İtiraz hakkın da olmaz. Çünkü hakkın yok. Sen kendi komşunla, kendi akrabanla, kendi e, komşu tarlanla e, beraber hareket edemezsen, rakip olarak görürsen ve onun tahammül, ona tahammül etmezsen kusura bakma o zaman e, Cigerxin'in dediği söz gibi. Dibi emne bin yek, emi herin yek bi yek.
Bizim buradaki iklim koşullarımız eğer karasal bir iklimse biz bu karasal iklime göre ürün ekmemiz lazım. Niye biz daha fazla kazanalım diye iki ürün ekeceğiz? Sermaye daha fazla ham madde yapalım diye niye iki ürün yapacağız? Bunları sorgulamamız lazım. Eskiden niye biz tek ürün yapıyorduk? Şimdi niye iki ürün yapıyoruz? İki ürün yaptığın zaman bu sefer bizim bölgenin mevsimi e, yazın küçük baş hayvana uygundur. Şimdi iki ürün ekince bu sefer küçük baş hayvanı otlatacağı bir alan kalmıyor. Otlak problemi hayvansal üretimde kriz ortaya çıkıyor. Yani bir açgözlük diğerlerini tetikliyor. Bir e, fırsatçılık diğer fırsatların önünü kapatıyor, tıkıyor. Bu sistemler hepsi böyle beraber iç içe olduğu zaman yani bir şey sadece bir e, düşünce üzerinden yargılamamak lazım. Bu baraj şimdi ben Mardinli olarak sorsanız bu barajı şey bu Atatürk Barajı'ndan gelen Fırat suyunu istiyorum. En azından ayda yılda yüz milyar yüz elli milyar TEDAŞ'a fatura ödemekten kurtulacağım bir çiftçi olarak. Ama diğer yandan baktığım zaman da bu suda bir Suriyeli vatandaşının, bir Irak vatandaşının, bir Kuveyt vatandaşının, bir İran vatandaşının payının olduğunu da bilmem gerekiyor. Ona göre harcamam gerekiyor. Ona göre suya kıymet vermem gerektiğini bilmem gerekiyor. E, maalesef bizim biz toplum olarak böyle bu algılardan biraz uzağız. İşte ekolojinin ayrımı da burada başlıyor. Biraz ekoloji insanların e, şeyle ilgilidir. İlgi duymasıyla alakalıdır. Sen bir şeye ilgi duyarsın, araştırırsın. Sen zorla bir insan diyemezsin gel bunun hakkında hassasiyet göster. O insanın hassasiyeti varsa zaten vardır. Yoksa zorla onun içine hassasiyet duygusunu yerleştiremezsin. E, bu iki bin yirmi üç yirmi dörtte sulamanan bir kısım arazilerin sulamaya başlanacağı iddia ediliyor. Zaten e, karşıdan baktığımız zaman da işte kanallar falan yapılıyor. Ana yardımcı kanallar. Bu ana kanaldır. Yan kanallar, yardımcı kanallar var. Bir de kanalı, kapalı kanallar var. Bu basınçlı sulama sistemleri için kapalı sistemler var. Bekleyip göreceğiz bakalım bizim bu e, coğrafyadaki yapıyı, ekonomik yapıyı, demografik yapıyı nasıl değiştirecek, şekillendirecek.
Ee, şimdi de e, babam, babamın yanındayız. Babam da ziraat mühendisi Süleyman Irmak. E, hem çiftçi, yani hem üreticidir, hem e, tohum, e, organik gübre tedariki, ilaç tedariki yapan bir işletmesi var. E, şimdi onunla biz dedik devam edelim. Bu e, Mardin'deki tarımsal e, geleceği nasıl görüyor? Endüstriyel tarımda işte sıkıntılar nedir? Çiftçinin çektikleri sıkıntılar nelerdir? Çiftçiyle nasıl, e, yani çiftçinin bu çıkmazı nasıl aş- aşabilir? Ne yapılabilir? Bunlar hakkında e, Süleyman Bey'in görüşlerine dedik başvuralım. Buyurun baba, söz sende.
Her değişim gibi tarımda da sürekli bir değişim vardır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda biz e, Nadas alanlarının daraltılması projesi, N A D projesi diye bir proje uygulandı Tarım Bakanlığı tarafından. E, o zaman her bir sene e, tarla ekiliyordu, bir sene nadasa bırakılıyordu. O nadas alanlarının da tarıma kazandırılması için e, nadas alanlarının daraltılması projesi gündeme geldi. Nadas alanlarının daraltılması projesi kapsamında mercimek ovada ikinci e, ana ürün olarak, e, alternatif olarak e, üretime girdi. E, daha sonra e, zaman içerisinde e, şey tarıma geçildi, sulu tarıma geçildi. Sulu tarım yaparken e, o, e, üreticiler kendi imkanlarıyla yer altındaki su kaynaklarını kullanarak bitkisel üretime devam etmeye başladılar. Daha önce e, elektrik üretim ve dağıtımı devletin elindeyken daha son yıllarda bu e, özelleştirildi. Ve bu dünyanın hiçbir yerinde elektrik e, özel şirketlere devredilmemiş. Bu e, iki yılda, e, yetmişli yıllarda iki yılda bir ürün alırken, yani bir sene ekip bir, bir arazinin yarısını nadasa bırakıp yarısını ekerken e, son zamanlarda e, yeraltı sularının e, değerlendirilmesiyle birlikte e, yılda iki ürün üretime başladı. Şu anda Mardin Ovası'nda ikinci ürün mısır e, büyük bir alanda üretim yapıyor. Yalnız son zamanlarda bu tarımsal faaliyetleri yaparken bitkisel üretimde e, e, üretime devam ederken e, maliyetler çok yükseldi. Ve bu maliyetlerin içerisinde elektrik enerjisi çok büyük bir paya sahiptir. Bu elektrik enerjisinin çok pahalı olması e, kısıtlayıcı, bitkisel üretimde kısıtlayıcı bir faktör haline geldi.
Şu anda e, ovada e, ana ürün olarak e, buğday, e, arpa, mercimek e, bitme noktasına gelmiş. E, buğday ve e, az miktarda e, pamuk üretimi yapılıyor. E, gerisi buğday, buğday, buğdaydan sonra da ikinci ürün mısır üretimi yapılıyor. Ama e, bu maliyetlerin iki ürün, bir yılda iki ürün kaldırmalarına rağmen şu anda çiftçilerin büyük bir çoğunluğu bankalara borçludur. Tarım Kredi Kooperatifine borçludur. Borçlarını ödeyemeyecek duruma gelenler vardır. Arazisini borçlarından ötürü e, arazisini satma noktasına gelen çiftçiler de vardır. Ve tanıdığım bazı çiftçiler kendi elindeki arazilerin bir kısmını satarak kendi borçlarını kapatmaya çalışıyorlar.